Allah emeklerinizi zayi etmesin. Ne güzel bir hizmet yapıyorsunuz.
Sayın Vekilim, gelen kolileri açıyorlar. Aynı cinsleri bu şekilde ayırıyorlar.
Ha böyle
Üzerine yapıştırıp kaldırıyoruz.
konserveler var burada herhalde. Maşallah. Vallahi helal olsun. Hanımlar kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Allah razı olsun.
Onlar nerede?
Al yine sen çekim yapıyor.
O boş kutuya şimdi.
Çekiyor tamam.
Depremin olduğu ilk günden itibaren Kahramankazan halkı olarak sivil toplum örgütleri, kaymakamlığımız, belediyemiz ve bütün herkes seferber oldu. O günden bugüne deprem bölgesine 40 civarında tır, 30 kamyon, 15-20 minibüs ile halkımızın yardımlarını depremzedelerimize ulaştırmaya çalıştık. Daha sonraki süreçte ise ilçemize yerleşen, misafir ettiğimiz depremzedelerimizin acil ihtiyaçlarını burada koordineli bir şekilde sivil toplum örgütleri, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, diyanet personelimiz, belediye personelimiz, kısacası tüm Kazan halkı seferber olarak depremzedelerimizin yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Bu noktada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
İstiyorum. Burada başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Bir yardımsever ablamızdan birisi geldi. İçeride de depremzede bir ailemiz var. Bir tane çocukları varmış, daha yeni doğmuş. Hemen abla dedi ki ya dedi hocam dedi burada dedi ihtiyaç var mı dedi bebek falan dedi. Ya dedim aile geldi yeni doğan işte çocukları olmuş. Ben dedi hemen dedi puset kapıp geleyim dedi. O çocuk taşınır mı bu soğukta falan dedi. Fırladı kadın almaya gitti geldi. Kadın getirdi ailenin böyle gözleri dolu hiçbir şey söyleyemiyorsun. Bir mahcubiyetleri var. İnsan bütün desteklerini hani böyle sağladıkça o kadar mutlu oluyorsunuz ki hepinizden, herkesten Allah razı olsun diliyoruz. Hani bütün milletim, devletim adıma ben teşekkür ediyorum.